Bu videoda dünyanın en fazla izlenen TikTok videolarına bakacağız. İlk sırada yetmiş milyon izlenen mister Beast'in videosu var. Bir kafeye gidiyor. Oradaki garson kadına bahşiş olarak araba veriyor. Abi yani Goat ya, bu adam Goat. Hani bizim bunun hakkında söyleyebileceğimiz fazla bir şey yok. Kadına soruyor işte en fazla aldığın bahşiş nedir diye. Kadın elli dolar diyor. Al sana benden bir tane araba dedi. Abi araba veriyor ya. Yani bir şey diyemem ben. Ne diyebilirim ki? yetmiş beş milyon kişi şu kütüğün içinden çıkacak şeyi merak etmiş. Abi gerçek olamaz ya bu. Böyle arılarla aynı dünyada yaşadığıma inanmak istemiyorum. Gölden alınmış bir suyu içerseniz ne olur? İşte birazdan göreceksiniz. Bünyenize bunları almış olursunuz. Bakın kırk ayağın artık mikroskopik olanı. Böyle bir canavarımsı şeyler falan var. Yani durgun sudan içilmez. Böyle akan yerden içmen lazım. Onun da ilk
Doğduğu yerden falan içmek lazım.
Ee, biz de yani boşuna o kadar Ed Stafford izlemedik. Kimler Ed Stafford ya da Bear Grylls izledi? Önce bir onları göreyim. Ondan sonra size bir sorum var. Kirli bir suyu nasıl temiz hale getirirsiniz doğal bir ortamda? Yazın bakalım taktikleri. Dünyanın en büyük arabasını yapmış Hummer. Şu büyüklüğe bakar mısınız ya? Bunu niye yaptınız abi? Kim binecek bu arabaya? Beraber okyanusu temizleyelim. yüz yedi milyon izlenmiş. Abi keşke yüz yedi milyar izlenseymiş ya. Dalıyor, dipteki pislikleri topluyor. Abi yani keşke yüz yedi trilyon katrilyon izlenseydi. Videonun sonlarına doğru zaten göreceksiniz. Aşırı garip şeyler bu videodan daha fazla izleniyor. yüz on iki milyon kişi şu köpeğin tatlılığını izlemiş ya abi. Nasıl uyanmıyor olabilirsin ya? Kendi köpeğiniz üzerinde bir deneyebilir misiniz uyurken? Dilini şöyle hafifçe bir elleyin. Uyanmıyor ya. Baksanıza bayağı çekiyor, uyanmıyor. Bu balina mı? Abi balinanın üstündeki galiba bir şeyleri temizliyorlar. Neleri temizlediği hakkında hiçbir fikrim yok. yüz yirmi milyon izlenmiş bir kedi yedi santimden geçti. Abi yedi santim ne ki ya? Şu kadar bir şey yani. altı santim geçersin ya. Sen sıvısın, sen yaparsın. Hayır, üstten atlama yok. Alttan aynen. Evet, hadi yapabilirsin. Hayır ya, ama öyle üstten olmayacaktı. Kediler sıvıdır. Her yerden geçebilirler. Bu videonun neden yüz yirmi beş milyon izlendiğini anlayabilen var mı? Yani daha demin adam okyanusu temizliyor. Bundan daha fazla izlenememiş. Lastik yani, oradaki çamurları çıkardı işte. Hidrolik pres videoları her zaman fazla izlenirler. Çünkü insanlar böyle bir şeylerin parçalanmasından, bir şeylerin ezilmesinden çok rahatlıyorlar. Ben de rahatlıyorum. yüz otuz yedi milyon kişi bu James Bond bebeği izlemiş. Şu an aklımda çalan şarkıyı tahmin edebiliyorsunuzdur. Dul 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 dul. Telefonum şarj olmuyor. Acaba neden? Ne kadar pis bir şarj girişin varmış senin ya. Olmaz tabii, o şarj soketinin gireceği yer kalmamış ki. Ben bunların temizlenme videolarını izlerken çok rahatlıyorum. Bakayım şimdi benimkinde toz, pislik falan var mı?
Yani evet, biraz kirliymiş. Hemen videonun sonrasında şöyle ufak bir bir şeyle ben onu temizlerim. Kimler timsah bakıcısı olmak isterdi? Yorumlarda göreyim. Ben kesinlikle istemezdim. Çünkü yani çok tehlikeli ya. <laughs> Abi beslenme saati geldi. Abla elindeki eti yemeye bilirler yani. Hani seni de yiyebilirler. Onu da düşünerek biraz geri mi çekilsen acaba? Çünkü sen de yemek olabilirsin orada. Bu parçalanmayan oyuncak değil miydi? Onu ta yukarıdan bıraktılar. Yüzüstü yapıştı ama parçalanmıyor. Ben geçenlerde bir oyuncakçıda buna denk geldim de bunu mıncırmak aşırı keyifli. Hatta paketinden çıkarıp ısıracaktım, kendimi zor tuttum. yüz altmış dört milyon. Abla sen nasıl bir hamilelik? Ha üç yüz mü? Ay üç yüz doğurmuş ya. Şunların tatlılığına bak. Biraz zor olmuştur ama ya. üç tane yani çok zor. Khaby Lame Reis'in Messi ile tanışmasını görüyorsunuz. Abi Khaby Lame'in yerinde kimler olmak isterdi? Ben ikisinin de yerinde olmak isterdim yani. Khaby Lame'le de tanışmak isterim, Messi ile de tanışmak isterim. yüz yetmiş milyon. Bu videonun neden izlendiğini zaten anlıyorsunuz değil mi? Yani şunların <laughs> sevimliliğine bakar mısınız ya? Ne kadar tatlılar. Küçücük kediler ya. Geçen biz de kafede bir tane yavru kedi vardı. Bir sevdik bir sevdik. Hatta bakın size fotoğrafını göstereceğim şimdi. <laughs> Ya şunun tatlılığına bir bakar mısınız ya? Böyle bakıyor. Çok tatlıydı. Bu hayvanın hangi hayvan olduğunu bilen var mı? Yani bence çok itici ve korkunç görünüyor ya. Abi kocaman kafası var, T-Rex gibi açmış ağzını, yanaklar şişmiş, bağırıyor, çağırıyor, bir şeyler yapıyor. Sen bir kuşsun ya, bu kadar korkunç olamazsın. yüz seksen bir milyon bir sincabı besleme videosu. Şu sincapların yemekleri ağızlarına doldurmaları çok tatlı bir şey değil mi ya? <laughs> Ya ağza bak. Bu niye bu kadar çok izlendi? Squid Game videosu mu? Ha. Ha, a- aynen anladım. Yani ben bir şey anlamadım aslında ama bir şey anladım gibi de Squid Game oldu, bir şey oldu. Bu arada Squid Game'in yeni sezonu ne zaman geliyor ya? Ben unuttum abi, diziyi unuttum yani. İzleyeceğim, baştan izlemek zorunda kalacağım. yüz doksan sekiz milyon. Şu tavşanın, şu çileği yerken tatlılığına bakar mısınız ya? Bak elleri de salmış şöyle. <laughs> Böyle durup yiyor ya. Dombul tavşan. İşte benim videom sonunda geldi. iki yüz milyon izlenmiş. İleride benim de yapmak istediğim aktivitelerden bir tanesi. Şu maymunun rahatlığına bakar mısınız ya? Bak, oh, yüzünü de sil şöyle güzel güzel. Oh abi şu an keyif çatıyor ya. Bıcı bıcı yaptın, ne güzel oldun, tertemiz. Keşke yaza girerken şu videoyu görmemiş olsaydık ya. Ben çünkü yazın kanoyla falan böyle açılmayı planlıyordum. Abi suyun üstünde yüzen yılan mı olur ya? Her yerde karşımıza çıkıyor bu yılan. Dağda, bayırda, çölde, denizde bir tane uçan yılan kaldı yani görmediğimiz. Onu da görürüz yakında. Ne geliyor ya? <laughs> Tipe bak. Ha, bunların içine suratını mı sokuyor? Aşırı tatlı ya. Bunun cinsi ne? Galiba iki yüz on milyon kişi aynı benim gibi böyle dolapların düzenlenmesini, işte bitenlerin tekrar yerine konmasına falan bayılıyor ki izlemişler abi. Bak ne kadar güzel. Bardaktan da öyle bonibon mu çıkıyor sizin? Bak bunu kıskanırım. Gerçi ben bonibon yemiyorum ki, niye kıskandım? Balık ne tür bu? Abla niye öptün ya onu? Bir yıl sonra böyle mi oldu? Bir yılda şu kadarcıktan buraya nasıl gelmiş olabiliriz ya? Bu kukla Beni biraz tırsıttı. Şu an rahatsızım ya. Şu an daha hiç hoşlanmıyorum bu görüntüden ya. Bu ne kadar kötü bir görüntü böyle ya. Ya bu tatlılık nedir böyle ya? <laughs> Ya sen uyuyor musun? Ben seni yerim ya. Bir de böyle ellerini koymuş uyuyor. iki yüz yetmiş dört milyon karavan mı bu? Bayağı güzel bir karavana benziyor. Orada uyuyabiliyorum. Ha, pencereyi mi kapattın? Ha, ama uyuyabiliyorumdur herhalde orada. Perdeleri çek. Tamam. Karavan, ben hiç binmedim ya karavana. Ha, orası yatak değilmiş, orası başka bir yermiş. Hiç karavanda kaldınız mı? Abla senin yatağın niye orada ya? Hızlı yol. Yani gidişinin türlerini gösteriyor da şu an. Bir insan çatının arasında öyle bir yerde niye uyur ki? Daha demin uyuyan köpke gördük, şu an uyuyan yarasa mı görüyorum ya, esneyen yarasa. Abi <laughs> suratını da nasıl kapattı? Brrr şibidi dop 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 yes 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 şip şibidi dibidi dibidi dıttırı vıttırı yes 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 yes. dört yüz yirmi yedi milyon izlenmiş ya. Ay abi düşeceksin sandım yani. Ha, milletin önünde bunu yapıyorlar, ondan sonra dans etmeye başlıyorlar. Ben şu şakayı yapsam kavga çıkar ya, sen bizi niye korkuttun diye. beş yüz yirmi iki milyon mu? Abi ters takla atıyorsunuz da o nasıl bir sıvının üstündesiniz, ben onu anlamadım. Bu nişastalı su gibi bir şey değil mi ya? Böyle vurduğun zaman sert oluyor ama işte böyle yavaş davranırsan sıvı oluyor. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en fazla izlenen TikTok'larına baktık. Videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Diğer kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.